Rüzgar terse döner sultanım.
Umumi taarruza geçiyoruz.
Taarruza kalkıyorlar.
Rodos dinmeden taarruz mu olur? Saklanın!
Gelin bakalım. Sizi bekliyorum.
Ya, buna izin veremem! Buna izin veremem! Ya! Süleyman! Daha büyük bir orduyla saldıracağız. Bunun bedeli olacak. Olacak sultanım.
Platon'dan haber var.
Ne istiyormuş?
Şahi topunu.
Umumi, büyük bir taarruz için tüm çerilerim hazırda beklesin. Sarılın!
Tuzak. Yiğitlerimiz için intikam vakti.
İmparatoru koruyun. Vakit şehri Konstantiniyye'yi sancaklarımızla şereflendirme vaktidir.
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü T R T bir'de.